İblis şöyle diyor: madem ki beni azdırdın, haşa. Yine orada bir felsefe yapıyor kendi kıt mantığıyla. Bugün kıt mantığıyla felsefe yapanlar gibi. Ondaki mana da şu: sen bana Adem'e secde et dedin fakat benim secde etmeyeceğimi biliyordun diyor. Çünkü ilmin sonsuz ya. Halbuki orada da çok büyük bir hata yapıyor iblis. Niye? Cenab-ı Allah'ın bilip bilmemesi burada mesele değil ki. Mesele senin iraden var mı yok mu? Dolayısıyla dileseydim kendi hür iradeni kullanarak secde edebilir miydin? Edebilirdin. Demek ki secde etmemek senin iradenin bir suçu. Yoksa onu kalkıp da ya sen biliyordun suçlu sensin, haşa. Böyle bir mantık olmaz. Kur'an'daki iblis anlatısı esasında üç temel doktrini ortaya çıkarıyor. Birincisi, iblis melek değil cindir. Bu çok net, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İkincisi, isyanın kaynağı kibir ve kıyasla ilahi emri reddetmesidir. Niye lanetleniyor? İsyanından dolayı, kibrinden dolayı, yoksa sorguladığından dolayı değil. Üçüncüsü, lanetlenmiş ancak belirli bir zamana kadar serbest bırakılmış. Şeytanların mahiyeti cindir, yani onu anlamak lazım. Felsefeci beyefendi ne yapıyor? Diyor ki melekler, cinler niye birbiriyle farklı? Nardı, nurdu, işte ışıktı. Onlardan bahsetmiş bir sürü şeylerden. Arkasından da diyor ki hani diyor melek var mı diyor, cin var mı diyor, görüyor musunuz diyor. Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var. Ardından diyorsun ki cin var mı? Bu resmen inkardır. Kur'an'ı inkardır. Kur'an doğru değil demek anlamına gelir. Nerede arıyorsun cini meleği? Eminönü'nde mi? Sirkeci'de mi? Berlin'de mi? Tokyo'da mı arıyorsun? Orada mı olacak cin? Cenab-ı Allah iki trilyon galaksi yaratmış. Belki daha da çok var. Henüz bizim observable universe, gözlemlenebilen evren dediğimiz evrende bildiğimiz kadarıyla iki trilyon galaksi var. Bütün bu galaksilerdeki gezegenleri hesaplasak yüzlerce trilyon gezegen olma ihtimali var. Bunlar da kim bilir ne çeşit canlılar yaratmıştır, nasıl varlıklar yaratmıştır biz bilemeyiz ki. Bir de şu ifade de komik, yani görebiliyor musunuz? Ya cin zaten görülmeyen demek. <laughs> Görülmeyeni mi göreceksin? Orada belki görülmeyen ifadesi de yani bizim karşımızda da görmüyoruz o manada değildir zaten. Kendi yaşadıkları gezegenleri veya başka alemleri, başka boyutları da olabilir. Allahu alem. Yani her şeyi alıp bu dünyaya sıkıştırmak da böyle dar fikirliliktir.